Şşt, şşt, orada bekle. Orada bekle. Evet arkadaşlar, masamda bir adet misafirim var. Beraber yemek yiyoruz kendisiyle. Otur. Git geriye, geriye git, geriye git kuzum, geriye git kuzum. Al bakalım, afiyet olsun. Hah. Ha kuzum. Afiyet olsun kuzum. Soğumuş mu? Tamam. Dur orada. Dur bak, beraber şey yapalım. Ne güzel oturuyorsun sen. Tamam. Al bakalım. Bunu da yiyecek misin? Al bakalım. Al kuzum.
Yaptım.
Evet. Yalnızım diye üzülmüyorum. Çünkü yanımda bir adet kedi var. Karşımda oturuyor. <laughs> Beraberce takılıyoruz. Kedi arkadaşım var. Kedi dostum var. Değil mi kedi dostum?
Neden deyince aklıma şey geldi değil mi? Ne geldi aklına?
Tamam mısın? Daha da nasılsın? İyi misin bakalım? Al bakalım. Al bakalım. Afiyet olsun.
Ya sonra dedim sana.
Yedin mi? Kopartacağım. Bir dakika. Kopartamadım. Dur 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 dur. Kopartamadım. Bak bak bak, kopartabil. Kopartamıyorum. Şey, bir kopartabilir misiniz? Bekle orada. Dur. Bak soğumuş zaten. Rahat rahat yiyebilirsin de.
Ben hiç yapmadım. Daha doğrusu yapamam ki.
Çok tatlısın sen. Sizin buranın mı?
Aynen.
Adı ne ki bunun ya?
Mırmır Su.
Mırmır Su. Ha, Mırmır Su. Benim de var bir tane mırmırım. Ama çok cazgır. Sen çok hanımefendisin.
Ben sana yapamam.
Sen çok tatlısın ya. Al bakalım kuzum. Al bakalım. Çok teşekkürler. Al kuzum. Afiyet olsun sana. Al. Bunu da alsaydın keşke ya. Al.
Uyuyamadım biliyor musun? Yatamadım.
Oo, zeytin ezmesi de mi yiyorsun sen? Al bakalım. Yemeyecek misin mırmır su? Al kuzum. Al kuzum. Peki. Dur. Bekle. Bir saniye. Dur.
Sadece böyle bir şey şahit oldum.
Doydun mu? Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mırmır Su ile beraber oturduk ve çok güzeldi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.